Bildiğiniz gibi bu aralar Flightradar yirmi dört ekranları çok tenha. Eskiden mısır taneleri gibi sayamayacağımız kadar çok uçak görüyorduk burada ama şu aralar uçak simgesi görünce heyecanlanır hale geldik. E tabi bu tenhalıkta eskisinden çok daha fazla göze çarpan bir şeyler var. Bu şeylerden biri de Flightradar yirmi dörtte normal bir yolcu uçağı simgesiyle gözüküyor. Üzerine tıkladığınızda ise normal olmayan bir sürü şeyle karşılaşıyorsunuz. Flightradar yirmi dörtte normal bir uçağa tıkladığınızda karşınıza çıkacak şeyler bellidir. Uçağın çağrı işareti, kuyruk tescili, hava aracının tipi, irtifası, hızı, nereden nereye uçtuğu, hatta fotoğrafını bile görürsünüz uçak simgesinin üzerine tıkladığınızda. Ancak bu şeye tıkladığınızda neredeyse hiçbir şey görmüyorsunuz. Sadece çağrı işaretini, kalktığı meydanı, hızını ve irtifasını görebiliyorsunuz. Asıl kafa karıştıran kısımsa çizdiği rotaya baktığınızda başlıyor. Neredeyse on saat boyunca uçuyor ve böyle bir rota çiziyor. Allah aşkına ne yapıyor bu diye soruyorsunuz bana her gün. Yani bu aralar Instagram mesaj kutumu açtığımda her üç mesajdan iki tanesi bu hava aracı ile ilgili. Yani abartmıyorum bu arada oranı, gerçekten öyle. üç mesajdan iki tanesinde bu hava aracının garip rotası ile birlikte ekran görüntüsü alınmış bir Flightradar yirmi dört kaydı ve soru: ne yapıyor bu? İşte bu uçağın amacı ne? Daha fazla uzatmaya gerek yok sanırım. Bu bir iha, yani insansız hava aracı, bir Bayraktar T B iki. Şu sıralar çok fazla Çanakkale'den kalkıp Ege kıyıları boyunca uçuşlar gerçekleştiriyor. Herhangi bir zamanda açıp bakabilirsiniz. Sizin de karşınıza çıkması çok muhtemel. İşte sadece bu kadarını bilebiliyoruz. O uçaklar aslında birer insansız hava aracı. İnsansız hava aracı oldukları için çizdikleri rota pek yolcu uçaklarına benzemiyor. Ne sebepten dolayı böyle bir rota çizdikleri ya da uçuş amaçları, bunları tabii ki bilemiyoruz. Flightradar yirmi dört ile ilgili, yani orada olanlarla ilgili bana pek çok soru soruyorsunuz. Öncelikle şu konuda bir anlaşalım. Flightradar yirmi dört yüzde yüz doğruluğu olan ya da resmi geçerli olan bir kuruluş, bir organizasyon, bir web sitesi değil. Yani orada bir saçmalıkla karşılaştığınız zaman, ne bileyim aklınızın almadığı bir şey gördüğünüz zaman ilk düşünmeniz gereken şey bunun bir Flightradar yirmi dört hatası olduğu olması lazım. Cümle biraz garip oldu. Olduğu olması lazım ama bence konu anlaşıldı.
Bence de güzel oldu.
Zaman zaman rotası belli olmayan uçaklar görülebiliyor. Nereden kalkıp nereye gitti ya da kalktığı meydan belli oluyor, indiği meydan belli olmuyor. Ya da böyle çok garip rotalar çizen polis helikopterleri, işte biraz önce bahsettiğimiz gibi insansız hava araçları ya da özel jetler, bu tarz şeyler Flightradar yirmi dört ekranlarında gözükebiliyor. Şimdi çok kısaca aslında bütün olayı daha iyi kavrayabilmek için Flightradar yirmi dördün nasıl çalıştığına bir göz atalım. Bilenler bilir, daha önce bir videoda bahsetmiştim bundan ama bir buçuk sene önce yine de bir tekrar etmiş olalım. Daha sonra bu siteyle ilgili ya da burada yaşanan ilginç olaylarla ilgili bana sorduğunuz olmadı. Olaylarla ilgili. Meğer ben konuşamıyormuşum, bu gerçekle yüzleşmişiz. Flightradar yirmi dört hava araçlarından gelen A D S B verilerini toplayarak bilgileri ekranlarınıza aktarıyor.
Dünyanın dört bir yanındaki A D S B alıcıları ile yeterli donanıma sahip hava araçları takip edilebiliyor. Hava araçlarında bulunan transponder denilen cihazın gönderdiği A D S B verileri alıcılar tarafından yakalanıyor ve bu veriler anlamlı hale getirilip web sitesi üzerinden gösteriliyor. Zaman zaman arka planda çalışan yazılımdan kaynaklanan sorunlar yüzünden ya da Flightradar yirmi dördün kapsama alanı dışına çıkan belli bölgelerde uçaklar ekrandan kaybolabiliyorlar. Flightradar yirmi dördün amacı dünyanın tamamını kapsayacak şekilde A D S B alıcıları yerleştirmek. Yakın zamanda Flightradar yirmi dörtte mavi simgeli uçaklar da gözükmeye başladı. Ne anlama geliyor bu mavi simgeli uçaklar? Bunu da çok soruyorsunuz. Kısa süre önce uydu veri tabanlı A D S B kamu kullanımına sunuldu. Eğer ekranda görünen uçak verileri uydu veri tabanlı A D S B'den alıyorsa mavi olarak gözüküyor. Normal Flightradar yirmi dört alıcısından alıyorsa da sarı. Eğer karşılaşırsanız şaşırmayın, kırmızı uçaklarda görebilirsiniz bazen. Eğer transponder'a yedi yedi sıfır sıfır yani acil durum squawk kodu giren bir uçak olursa o uçakta Flightradar yirmi dörtte kırmızı olarak gözüküyor. Zaman zaman şöyle garip rotalar çizen uçaklar da görebiliyorsunuz. Hem Türkiye'de hem de dünyanın herhangi bir yerinde görmek mümkün böyle uçakları ve böyle garip rotalarını. Bu uçuşların çeşitli nedenleri olabilir tabii ama genellikle haritalama ya da başka mühendislik işleri için yapılan tarama uçuşları olarak bir kümeye toplayabiliriz bu tarz uçuşları. Flightradar yirmi dörtte bazı yer araçları da gözüküyor. Gri bir simgesi olan bu araçlar havalimanında dolaşıp duruyorlar. Bunun sebebi bazı yer araçlarının da transponder donanımına sahip olmasıdır. Büyük bir havalimanının apronunda hareket ederken diğer yer araçları ve uçaklarla uyumlu hareket edebilmesi için transponder barındıran yer araçlarının verileri eğer yakınlarda bir Flightradar yirmi dört alıcısı varsa yakalanıyor ve ekranlara yansıyor. Antonov A N on iki videosundan sonra çok fazla sorar oldunuz siz de. Kerem, uçağın sesini duyuyoruz ama havaya baktığımız zaman değil. Flightradar yirmi dört ekranlarına baktığımız zaman uçağı göremiyoruz ya da havaya bakıyoruz uçağı görüyoruz ama yine Flightradar yirmi dört ekranlarında bu uçak gözükmüyor dediğiniz çok fazla soru da aldım. Bunun birçok sebebi olabilir. Her şeyden önce, e, bulunduğunuz bölge, yani uçağı gördüğünüz bölge, e, Flightradar yirmi dördün kapsam alanı dışında olabilir. Etrafta uygun bir A D S B alıcısı olmayabilir. Ya da uçakta buna uygun bir tertibat, buna uygun bir transponder olmayabilir. Bunun yanında Flightradar yirmi dört elde ettiği her veriyi sizinle paylaşmıyor. Yani bu bir askeri uçuş olabilir ya da hassas sayılabilecek bir, e, nakliye uçuşu olabilir. Bu tarz uçuşları da Flightradar yirmi dört zaman zaman gizliyor. Bunun yanında siz de kendi uçağınızı, özel uçağınızı Flightradar yirmi dörtte gizleyebilirsiniz. Daha doğrusu uçağınızın bilgilerini gizleyebilirsiniz. Ve bunun için Flightradar yirmi dörde para ödemek zorundasınız. Yani eğer özel bir uçağınız varsa ve benim uçağım Flightradar yirmi dörtten takip edilmesin, insanlar benim uçağımı orada görmesin istiyorsanız bunun için bu web sitesine, bu organizasyona para ödemek durumundasınız. Eğer kendinize ait bir uçağınız yoksa biraz önce söylediklerim, yani kafanıza takmanıza gerek yok. Hem uçağım olacak hem de onun verilerini gizlemek için işte Flight Radar'da insanlar o uçağı göremesinler diye para ödemek zorunda kalıyorum noktasında sinirinizin bozulmasına gerek yok. Benim yok uçağım, o yüzden hiç umurumda değil.
E uçağı varsa o parayı vermekte de sıkıntı olmaz bence.
Bir de base check uçuşları var. Yani bir yolcu uçağı Samsun'da, Antalya'da defalarca touch and go yapıyor, iniyor, kalkıyor. Bu tabii Flightradar yirmi dört ekranlarında çok ilginç bir e, görüntü oluşturuyor. Bununla ilgili de çok fazla soru soruyorsunuz. Buna da bir sınav uçuşu diyebiliriz. Yani tam öyle değil, daha kapsamlı da e, uzun uzun anlatmıştım bir videoda. Çok kısaca burada da bahsetmiş olayım base check uçuşlarından. O da bir e, yani tip eğitimi sonrasında yapılan bir sınav uçuşu, check uçuşu olarak e, değerlendirilebilir. Dediğim gibi daha detaylı bir videom var, izlemek isterseniz zaten. Umarım kafanızdaki sorulara cevap olabilmiştir bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni günlerde, daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, güle güle.